Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün Demokratik Sol Parti'nin kurucusu, Onursal Genel Başkanımız, Başbakanımız Bülent Ecevit'in 100. doğum günü münasebetiyle söz almış bulunuyorum. Şahsım ve Demokratik Sol Parti adına sizleri ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Bülent Ecevit 81 yıllık yaşamında ülkesi ve milleti için büyük hizmetler yapmış, bu uğurda her türlü riski ve mağduriyeti göğüsleyebilmiş, dürüst bir lider olarak hafızalarımızda yerini almıştır. Bülent Ecevit denilince akla vatan ve insan sevgisi, barış ve kardeşlik, kararlılık ve dirayet, eşitlik ve dürüstlük gelir. Bülent Ecevit gerek Türkiye siyasetindeki ağırlığı gerekse dünya siyasetinde yarattığı etki gücüyle yaşamı boyunca önemli bir misyon üstlenmiş, Çalışma Bakanlığı döneminde başta emeğin hak mücadelesinin güçlendirilmesi, sendikal hakların genişletilmesi, demokratik toplum yaşamının güvence altına alınması gibi çalışmaların mimarı ve öncüsü olmuştur. 1971 askeri muhtırası doğrultusunda Nihat Erim'in CHP'den ayrılıp bağımsız başbakan olarak hükümet kurmasına şiddetle itiraz etmiş ve Genel Başkanı İsmet İnönü ile kurultay hesaplaşması gerçekleştirmiştir. Ecevit kararlı ve dirayetli duruşuyla 1974 yılı başlarında 37. Cumhuriyet Hükümeti'ni kurmuş, 9 ay 21 günlük kısa süre zarfında küresel emperyalizmin milli ekonomimizin gelişmesine karşı uyguladığı kısıtlamaları bir bir ortadan kaldırmıştır. 1972 yılında Nihat Erim hükümetinin çıkardığı kararname ile gündeme getirilen haşhaş ekim yasağının kaldırılması başta olmak üzere 500 yıldır Türk yurdu olan Kıbrıs'ta yaşayan soydaşlarımızın Rum mezaliminden kurtarıldığı ve özgürleştirildiği, yalnızca Türklere değil Rumlara da barış getiren Kıbrıs Barış Harekatı'nın gerçekleştirilmesi kararlarında tarihi sorumluluklar üstlenmiştir. Başarıyla sonuçlandırılan Kıbrıs Barış Harekatı sürecinde ülkemize karşı ABD tarafından yürürlüğe konulan ambargolara rağmen dik duruşundan ödün vermeyen Bülent Ecevit, aynı dönemde başta Aselsan olmak üzere bugün üstün başarılara imza atan savunma sanayimizin gözde kuruluşlarının da temelinde imzası olan siyasetçidir. 1980 askeri darbesine karşı en kararlı çıkışı yapan darbecilerin siyasetçileri susturma baskılarına en sert şekilde direnen bu duruşu sebebiyle mahkemelerde ve hapishanelerde her türlü eziyete maruz bırakılmasına rağmen Bülent Ecevit halka ve hakka olan inancı ve kendi özgün kuramı olan inançlara saygılı laiklik ilkesini de içine alan demokratik sol politikaları hayata geçirmek üzere mücadelesini Demokratik Sol Parti'yi kurarak sürdürmüştür. Yeniden bir terörsüz Türkiye arayışının zirve yaptığı bu günlerde 11 Ocak 1999'da 66 milletvekiliyle tek başına kurduğu ve güven oyu aldığı 56. hükümetin gücüyle terör örgütü PKK'nın elebaşını dünyanın bir ucundan yakalayıp bağımsız Türk adaletine teslim etmiş, devlet örselenmeden kendisi hakkında verilen karar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından da onaylanmıştır. Ancak Ecevit siyasi yaşamının her devresinde idamlara karşı çıkmıştır.
1960 darbesinden sonra idam edilen 3 devlet adamının, 6 Mayıs 1972'de dar ağacına gönderilen 3 fidanın, 1980 faşist darbesi sonrası bir sağdan bir soldan diyerek idam edilen gençlerin acısı hala yüreğimizdedir. Bülent Ecevit, DSP'nin başında bulunduğu 57. hükümet döneminde bazı koalisyon ortaklarının engelleme çabalarına rağmen idam cezasının kaldırılması için büyük gayret göstermiş ve bunu başarmıştır. O gün milliyetçiliği kendi tekellerinde görenlerin en ağır eleştiri ve siyasi saldırılarına rağmen ne Ecevit ne DSP inandığı yoldan asla geri dönmemiştir. Terör örgütü elebaşı idam cezası ile hüküm giydiği günden bugüne aldığı her nefesini esasen Bülent Ecevit'e ve Demokratik Sol Parti'ye borçludur. Bugün barış, demokrasi ve hukuk havarisi kesilenler dönüp arkalarına bakmalı ve siyasi tarihle yüzleşmelidirler. Bülent Ecevit, emperyalist sistemin Orta Doğu'daki yayılmacı işgal projelerine şiddetle karşı çıkması sebebiyle onların ve yerli işbirlikçilerinin siyasi hedefi haline getirilmiş 2002 yılının yaz aylarında tıpkı bugün olduğu gibi sebebi ve kaynağı belli olmayan bir siyasi çıkış sonrası önce meclis grubu ikiye bölünmüş, sonrasında 3 Kasım 2002'de yapılan genel seçimlerde parlamento dışında bırakılarak siyaset sahnesinden silinmeye çalışılmıştır. Sayın milletvekilleri, Demokratik Sol Parti'nin bugünkü genel başkanı olarak şu kadarını açıkça belirtmeliyim ki, içeriği konusunda hiçbir bilgiye sahip olmadığımız Terörsüz Türkiye adıyla sürdürülmeye çalışılan sürecin sonunda talebimiz ve beklentimiz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin örselenmemesi, hukukun, milli, manevi ve evrensel değerlerin çiğnenmemesidir.
Tamamlayın lütfen, buyurun.
Terörle mücadelede bugüne kadar vatan toprağına şehit düşmüş kınalı kuzuların, kemiklerin sızlatılmaması, gazilerimizin incitilmemesidir. Barışın da sevginin de sembolü olan ak güvercin bizim partimizin simgesidir. Bülent Ecevit de Türk siyasetinde var olmuş ender kişiliklerden biri olarak her türlü baskıya, yok saymaya, birçok silahlı suikastlere, siyasi engellemelere rağmen yine de halkın tamamının sevgisini ve takdirini kazanmış bir siyasetçidir. Bugün ister sağcı ister solcu, hangi siyasi yapı olursa olsun her dara düştüklerinde Bülent Ecevit'e referans almaktadırlar. Bu bizim açımızdan da övünç kaynağıdır. Siyasette milliyetçilik, halkçılık, dürüstlük, kararlılık dendiğinde ilk akla gelen Ecevit, gelecek kuşaklara gösterilecek en güzel örneklerden biridir. Türk halkının Karaoğlanı Bülent Ecevit'i 100. doğum yıl dönümünde bir kez daha saygıyla, rahmetle, sevgi ve minnetle anıyoruz. Mekanı âli, makamı cennet olsun. Allah rahmetiyle muamele eylesin. Yüce Meclisi.